Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi. Güzel kardeşlerim, can yoldaşlarım. Bugün Almanya'da hepimizin hayatını kolaylaştıran ama yanlış uygulandığında yüzlerce, hatta binlerce avroya mal olabilecek kritik bir bürokratik tuzağı konuşacağız. Konumuz cayma bildirimi, yani Almancasıyla biliyorsunuz. Basitçe bir e-posta attınız. Peki ya attığınız o e-posta karşı firmanın spam klasörüne düşerse? Bu durumda sorumluluk size mi ait yoksa karşı tarafa mı? Kimin cebinden para çıkacak? Bu durumun cevabı Almanya'da tüketici hakları konusunda altın kuraldır ve maalesef yüzlerce insan bu yüzden mağdur oluyor. Eğer bu tecrübeye güveniyor, bu oturaklı bilgilerin devamını istiyorsanız şimdi o abone ol tuşuna basın ve Gurbetçi Rehberi ailesine katılın. Dostlar, bu işin adı Beweislast'tır, yani kanıtlama yükü. Almanya'da bir sözleşmeden caydığınızı veya bir hakkınızı kullandığınızı iddia ediyorsanız, bu bildirimin karşı tarafa zamanında ve eksiksiz ulaştığını kanıtlama yükümlülüğü tamamen sizin üzerinizdedir. E-posta yoluyla yapılan cayma bildirimi teknik olarak geçerlidir. Ancak e-posta en riskli yöntemdir. Neden? Çünkü sizin gönderdiğiniz e-postanın karşı tarafın sunucusuna ulaştığını gösteren bir gönderildi makbuzu, karşı tarafın e-postayı gerçekten okuduğunu veya spam klasörünü kontrol ettiğini kanıtlamaz. Eğer firma size döner ve biz bu e-postayı hiç almadık, süre geçti, sözleşme aktif derse, siz cayma hakkınızı kullandığınızı kanıtlayamazsınız. Mahkeme gözünde spam klasörüne düşme riski, güvenilir olmayan iletişim kanalını seçtiğiniz için size aittir. Cayma hakkınızı kullanmamış sayılırsınız ve sözleşme devam eder, faturayı ödemek zorunda kalırsınız. Peki, bu riski nasıl sıfırlarız? Gurbetçi Rehberi size her zaman en sağlam, en bürokratik yolu gösterir. Birinci güvenilir yöntem, Telefax. Eğer elinizde bir faks cihazı veya online faks hizmeti varsa, cayma bildirimini faks ile gönderin ve mutlaka Sendebericht yani gönderim raporunu alın. Bu rapor faksın karşı tarafın cihazına ulaştığını yasal olarak kanıtlar. Bu e-postadan çok daha güvenilirdir. İkinci güvenilir yöntem, posta yoluyla taahhütlü gönderin. Einschreiben. Burada iki tür var. Einwurf-einschreiben, teslimat kanıtı ve Übergabe-Einschreiben, şahsen imza karşılığı teslim. Cayma bildirimi gibi kritik durumlarda posta kutusuna atıldığını kanıtlayan Einwurf-einschreiben genellikle yeterlidir ve maliyeti dört ila yedi avro arasındadır. Bu makbuz ve internetten kontrol edebileceğiniz teslimat kanıtı sizin yasal kanıtınızdır. Üçüncü yöntem ve B planı, önlem almak. Eğer e-posta kullanmak zorundaysanız mutlaka karşı taraftan bir okundu bilgisi veya teyit isteyin. Eğer yirmi dört saat içinde teyit gelmezse hemen faks veya taahhütlü mektup ile B planını devreye sokun. Asla tek bir yönteme güvenmeyin.
Unutmayın sevgili dostlar, Almanya'da bürokrasi her zaman yazılı ve kanıtlanabilir delil ister. Birkaç avro tasarruf edeceğim diye yüzlerce avroluk borç yükünün altına girmeyin. Şunu da netleştirelim. Burada anlattıklarımız benim yirmi beş yıllık Almanya tecrübemden süzülmüş bilgilendirme amaçlı rehberlerdir. Sizin özel durumunuz çok karmaşık ve yüksek maliyetli bir davaya dönüşebilecek durumdaysa lütfen risk almayın. Açıklamalar kısmındaki uzman partner linklerimizden profesyonel hukuki destek almanızı şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki kritik rehberimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Almanya yollarında dikkatli adımlar atın.